Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz yine çok önemli. İkamet izni ile ilgili göç idaresindeki yeni gelişmelerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Lütfen yayını sonuna kadar izlemeyi ve dinlemeyi unutmayınız. Esenyurt ve Fatih ilçesinden 15 Ocak itibariyle ilk başvurular durdurulmuştur. Yani ilk başvuru yapılmıyor Esenyurt ve Fatih'ten. Dediğim gibi 15 Ocak itibariyle ilk başvurular Fatih'ten ve Esenyurt'tan yapılmayacak. Buna göre son derece dikkatli olmanız gerekiyor. İlk başvuru yapacak olan arkadaşlar özellikle dikkat edin. Esenyurt'tan ve Fatih'ten başvuru yapacak olursanız sıkıntı yaşayacaksınız. Başvurunuz kabul edilmeyecek. İlk başvurudan bahsediyoruz. Değerli arkadaşlar, sizlerden son günlerde yoğun aramalar ofisimize gelmeye başladı. Herkes aynı şeyi soruyor. Esenyurt'tan ve Fatih'ten başvuru yaptım, ne olacak? Eğer Esenyurt'tan ve Fatih'ten 15 Ocak itibariyle ilk başvuru yapmışsanız bu reddedilecek. Eğer uzatmaysa zaten uzatmalarda sıkıntı yok. Esenyurt'tan da Fatih'ten de uzatmalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın daha dün Özbekistanlı bir vatandaş ofisimize gelerek hikayesini bize anlattı. Kısacık da olsa bunu sizlere aktarmak istiyorum. 5 kişilik bir aile. Mart ayında başvuru yapıyorlar bu pandemi sebebiyle. Mart ayında uzatmalara başvuru yapıyorlar. Uzatmayı işte yapan şahıs mı desem, şirket mi desem artık her neyse uzatmayı yapan arkadaşlar, sizin uzatmalarınız ne de olsa kabul edilmeyecek. Gidin Özbekistan'a bir giriş çıkış yapın gelin. Özbekistan'a 5 kişilik aileye gönderiyorlar. Gidip geliyor bu aile. Bunlara tekrar ilk başvuru olarak yapıyorlar. Neyse arkadaşlar evrakları topluyor bu 5 kişilik aile. Evraklarını topluyor. Günleri geliyor. Gidip göç idaresine evraklarını teslim edecekler. Ve ilgili memur, göç idaresinin memuru bakıyor randevulara. Diyor ki bu randevular uzun dönem olarak alınmış. Kısa dönem olarak alınması gerekiyor. Şimdi burada kısacası ne oldu? 5 kişilik aile 2 defa başvuru yaptı. Bu kadar masraf etti. Ondan sonra gitti giriş çıkış yaptı. Yol parası 5 kişilik ailenin artık herkes biliyor. Yani uçakla gidip gelmesi Özbekistan'a ne kadara mal olduğunu biliyor. Buna rağmen bu arkadaşlar ikamet izni alamadı. Niye? Yanlış randevu. İşi bilmeyen bir şahıs işlemleri yapmış. Olacağı budur. Yani bunun başka bir çaresi yok. Bize söylüyor ne yapabiliriz bu saatten sonra? Ben bakıyorum, inceliyorum ve diyorum ki giderseniz bu saatten sonra 3 ay giriş yasağı alırsınız. 3 ay sonra tekrar Türkiye'ye giriş yapabilirsiniz. Yani böyle mağdur olan insanlar var değerli arkadaşlar. Bu videoyu çekiyoruz, biz yayınlıyoruz. Her defa size şunun için söylüyoruz. Olabildiğince çok paylaşın. Paylaşımları çok edin ki herkes görsün, herkes duysun. Bu videoları çekmekteki amacımız şu değil. Herkes gelip bize işlem yaptırsın demiyoruz. En azından herkes beğensin, Herkes bilgi sahibi olsun. Herkes paylaşsın ki diğer yabancı uyruklu vatandaşlar da mağduriyet yaşamasın arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli. Tekrar ediyorum, Esenyurt'tan ve Fatih'ten 15 Ocak itibariyle ilk başvurular yapılmayacak. Ona göre dikkatli olmanız gerekiyor. Ona göre tedbirlerinizi alın. Zaten biz Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak sizlere her zaman profesyonel yardım elimizden geldiğince ediyoruz arkadaşlar. Biz tekrar ediyorum, şunu söylemiyoruz. Herkes illa da gelip başbuğ danışmanlıkta işlem yaptırsın demiyoruz. Ama kendiniz de kendi işinizi takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. En azından bilmediğiniz bir yere, güvenmediğiniz bir yere randevu alsanız bile hani bu videoyu izlemiş arkadaşlar artık bilgi sahibi olacak. Yani en azından randevusunu aldığı zaman söyleyecek. Esenyurt'tan ve Fatih'ten randevu almayın, benim ilk başvurumu yapmayın. Zaten iptal edilecek bu başvuru diyebilecek. Amacımız burada sadece sizi doğru bir şekilde bilgilendirip doğru bir şekilde yönlendirmek değerli yabancı uyruklu vatandaşlar. Videomuzu izleyin, kanalımıza abone olun, takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın ki yeni güncel bilgilendirmelerden sizler de haberdar olabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın.